Herkese merhaba arkadaşlar. Valer kanalına hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator ikide sınırsız para nasıl yapılır göstereceğim. Euro Truck Simulator ikiye giriyoruz. Cheat Engine'i açıp Euro Truck Simulator ikiyi seçiyoruz. Mevcut para miktarımızı giriyoruz. New Scan'e basıp First Scan'i tıklıyoruz. Bekliyoruz. Tarama bitince para harcayın veya kazanın. Diyelim ki banka. Kredim var. Repay'e basıp evet'i tıklıyorum. on dört bin yüz kırk yedi kaldı. Cheat Engine'e dönüp on dört bin yüz kırk yediyi giriyoruz. İşte ve Next Scan'e basıyorum. Sonra bu para birimini seçiyoruz. Değeri değiştire tıklıyoruz. Buraya diyelim ki bir milyon veya yüz bin giriyoruz. Ve işte yüz bin oldu. İşte tabii daha fazla da olabilir, değil mi? İşte bu kadar. Sizinle Valer beraberdi. Herkese güle güle.